Dışarı çık diyorum ya.
Gel lan gel, yakına gel.
Dışarı çık. Bu işi yapan müteahhitmiş beyefendi.
Çıkar mısın?
Çıkarım.
Çık.
Ya çık bak, çık çık hadi.
Buyurun. Rica ediyor, çık. Parayla tutulup gelmeyin. Lütfen.
Çık.
Ben parayla kimseye tutup gelmiyorum.
Parayla tutulup gelmeyin. Müteahhit Bey çık dışarı. Müteahhit Bey dışarı.
Özel mülke girmeyin.
Allah bizim işimizi engelliyor.
Müteahhit Bey.
Başka bir şey değil. Benim buraya yapılmış bir sözleşmem var.
Sen, sen işgalcilik yap. Bana ne?
İşgalcilik yapmıyorum ben.
Bana ne senin sözleşmenden? Bırak adam kessin.
Benim belirli bir yeri var. Burayı yapmak için ben sözleşme yapmışım.
Bana ne senin sözleşmenden? Buyurun.
Senin olmayan yeri sözleşme.
Dışarı buyurun.
Benim olmayan yer diye bir şey yok. Adam geldi bana.
Buyurun hadi.
Onların da olmayan yeri sözleşme.
Tapu kadastrodan geldiler, çizdiler, ona göre şey yaptım.
Yok öyle bir şey. Yok çizmediler.
Beyefendi dışarı lütfen dışarı.
Senin üstünü çizdiler, onların üstünü çizdiler.
Benim üstüme kimse çizemez kardeşim.
Çizdiler.
Çizemez.
Lütfen.
Ben kimsenin şeyinde değilim, emrinde değilim.
Lütfen. İşgalcilik yapma.
İşgalcilik yapmıyorum.
İşgalcilik yapma, olay çıkartma dışarı. Lütfen. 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 Parayla tutulmuş adamsınız.
He?
Parayla tutulmuş adamlar.
Parayla tutulmuş adamlar diye bize hakaret yapmayın.
Parayla tutulmuşsunuz.
Ben kimseyle parayla tutulmadım.
Hayır.
Özel mülke giriyorsun.
Sen sen
Tutulmam ben.
Tamam müsaade müsaade.
müteahhitim diyorsun. Yıkım için müteahhitlik mi aldın sen?
Nasıl?
Yıkım müteahhitliği mi aldın?
Yıkım müteahhitliği almadım.
İşgal müteahhitliği mi aldın?
Ben burayı yapan kişiyim.
İşgal müteahhitliği mi aldın?
Ya herhangi bir müteahhitlik almadım.
Hayır, o zaman lütfen aranızı. Lütfen. Buyurun. Bana tahsis edin biraz. Buyurun. Hadi. Buyurun.
Arabanın kontakları üstünde alın.
Şimdi
Bir tane çivi alırsınız, hapsi boylarsınız. Onlar hepsi özel.
He? Bize tahsis edilen alan bura komple. Hadi.
Senden mi korkacağım?
Hadi.
Artist.
Ben senden mi korkacağım?
Evet, sen ne yaparsan yap.
Ya hadi başlayın başlayın siz.
Hadi. Başla da gör hadi.
Şimdi başlayacağız.
Yaptı bak gittiler.
Onlar niye gitti? Yıktı da gitti.
Gittiler.
Sen gir dedi bana, oradan gel.
Ha, gir gir.
Sen o lafa veline bana şey yapma.
Hadi gir. Hadi gir de göreyim hadi.
Ha şimdi gireceğim. Kim kimi görüyor görelim bakalım.
Gir de gör. Seni şu anda attığın her adım kanunsuz şu anda. Var mı polis arkanda?
Türkiye'nin adamıyım.
Biz kimin adamı olduğunu biliyoruz.
Konuşma, sen konuşma. Sen benim ağzımı tıkayamazsın.
Arkamızda neler çevirdiğini de biliyoruz. Konuşma.
Sen benim...
Da bunlar koydu değil mi?
Haydi oradan vatan düşmanları.
Kasalara paraları da bunlar koydu değil mi?
Bura benim vatanımın toprağı. Kimseye yedirmem. O kadar.
Gitsene şu Kazılmış hendekleri düzelttir. Madem öyle vatanı çok seviyorsan oradaki hadi git de düzelt hadi.
Neyse düzeltiyoruz. Sen de dışarı salıyorsun onları değil mi?
He, sen git orayı düzelttir vatansa.
Sen de dışarı salıyorsun onları değil mi?
Seviyorsa hadi orayı bir yaptır da biz de öpelim alnınızdan.
Hadi. Hadi oradan. Diyoruz.
Huzuru mahşerde ne diyeceksiniz Allah'a?
Yedik. Yeter. Yeter. İnin sırtımızdan.
Huzuru mahşerde Allah'a ne diyeceksiniz?
İnin sırtımızdan.
Çok şey biliyorsunuz.
İnin.
Ya abi.
İnin sırtımızdan.
Abi gel.
İnsinler sırtımdan. Yeter. Yeter. Yüz senedir Yahudiler bizi işgal ediyor. Yüz senedir vatanımın evlatlarını katlediyor.
Geriye gitmene gerek yok. Bırak yüz seneyi.
Siz onlardan tarafsınız.
Adam orayı kazdı, bağımsızlık etti.
Siz onlardan tarafsınız.
Gücün yetiyorsa git orayı hallet.
Yahudiler yüz senedir benim öz milletimi katlediyor. Siz onlardan tarafsınız.
Sen A T V'ye çık, A T V'ye.
Konuşmuyorum ya. Sen taşeron olduğunu söylüyorsun zaten. Ben sana konuşmuyorum. Taşeronsun sen. Sen çık. Sen onlar emir veriyor yapıyorsun ya. Çık dışarı.